otuz beş yıldır belediyenin fidanlığı olarak kullanılan alanı halkla buluşturmanın mutluluğunu yaşadığını dile getiren İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, İzmir'de kişi başına düşen yeşil alan sayısını arttırma sözünü tutmak için çalıştıklarını söyledi.
otuz beş yıldır İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin fidanlığı olarak kullanılan bir araziyi yaklaşık otuz dönüm burada yaşayan insanlarımızın nefes almaları için, onların gündelik hayatlarında mutlu olabilmeleri için hayal etmiştik. Çok şükür o hayal gerçekleşiyor ve bugün çocuklarımız, ailelerimiz huzurla, keyifle vakit geçirecekleri bir yere kavuşmuş oluyorlar. Doğadan uzaklaştı çocuklarımız. İstiyoruz ki toprakla tekrar buluşsunlar, üretmekle, tarımla buluşsunlar, ekosistemi tanısınlar, arılarla tanışsınlar. Kısacası doğanın bir parçası olduklarını hatırlasınlar istiyoruz.
yirmi sekiz Mayıs'ta yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ikinci turu içinde Bucalılara mesaj veren Soyer, iktidarın belediye başkanı olmak istediğini söyleyerek destek istedi.
Ya ben on sene Seferihisar'da belediye başkanlığı yaptım. Hep muhalefetin belediyesiydik. dört sene İzmir'de Büyükşehir Belediye Başkanlığı yapıyorum. Gene muhalefetin belediyesiyiz. Ben iktidarın belediyesi olmak nedir çok iyi biliyorum. Hep de gıptayla bakmışımdır. Ama ilk defa biz de onu yaşayacağız inşallah. Sizlerden rica ediyorum, bize bunu yaşatın.
Buca Belediye Başkanı Erhan Kılıç da Sosyal Demokrat Belediyeciliğinin en güzel örneklerinin Buca'da verildiğini kaydetti.
Tunç Başkanımla beraber Buca'da e, mahalleleri dolaşıyorduk ve bu Tunç Başkanımızın bize öncelikli olarak söylediği özellikle dezavantajlı mahalleler demişti. De- dezavantajlı mahallelerde yapacağımız çalışmalar bizim için sosyal demokrat belediyeciliğin en önemli unsurlarından bir tanesi demişti. Ve bugün burada, bugün bu o sosyal demokrat belediyeciliğin en güzel örneklerinden bir tanesini görüyorum.
otuz beş yıldır fidan deposu olarak kullanılan üç futbol sahası büyüklüğündeki Fırat Yaşayan Parkı'nda semt sakinlerinin talepleri üzerine yürüyüş rotaları, çay bahçesi, dinlenme ve çocuklar için oyun alanları, basketbol sahası yer alıyor. Ayrıca parkta sera ve mahalle bostanı da bulunuyor.